Lazio toplu oyun. Como Paz'ı öne atıp birebir baskı yapıyor. Lazio sekizleri ve Marusic'i geri çekip Belahyani'yi ileri koşturdu ve sola dönerek top taşıdı. Como Paz'ı önde tutup dört dört iki karşılıyor. Lazio iki üç iki üç dizilip bekle rakip kanadı çekip arkada kanatlı top alıyor ve sekizi içe koşturuyor. Kanadı içe sekizi çizgiye atarak rakip geri çekilirken bek oyuncusu orta fırsatı buldu. Como toplu oyun. Lazio dört bir dört bir karşılayıp sekizlerle baskı yapıyor. Ancak top kenara oynanıp kanat açılınca ve tekrar stopere dönülünce kanatlar merkezi kapatmakta yavaş kalabiliyor ve hatlar arasındaki oyuncular top alabiliyor. sekizi geriye, forveti merkeze getirip kanadı içe, beki çizgiye attılar ve beki arkaya koşturup onun çevirdiği topta içeri giren kanat Baturina golü attı. Como sekizleri geri çekip rakip sekizleri çekerek onların kademeye girmesini önleyip kenarlarda alan bulmaya çalışıyor. Baturina çizgide top alıp içe hareketlenince rakip merkez at yüzünü ona döndü ve ona odaklandı. Bu şekilde sağ bek ve sekiz kutuya koşu atınca takip edemediler ve seken topu Paz tamamladı. İkinci yarı Lazio toplu oyun. Lazio sekizi geri çekip top aldı ve Lazzari'yi içe koşturunca rakip kanat takipte geride kaldığı için savunma daralınca kanat oyuncusu orta fırsatı buldu. Como toplu oyun. Como stoperleri geri çekip hücumcuları ileri iterek rakibin boyunu uzattı ve kaymalarla baskı yapan rakip Cataldi merkeze çıkana kadar boşluk verince topu alıp kenardan top taşıdı. Da Cunha bekleşip Valle çizgiye çıktı ve top Da Cunha'ya oynanınca hem sekiz hem kanat öne çıkınca Valle arkadan orta fırsatı buldu. Merkez at geri alan daraltana kadar Baturina ortayı merkeze çevirdi ve Paz golü attı. sekizi stoperleştirip kanadı içe, beki çizgiye attılar ancak Lazio adam değişimiyle bunu savundu. Duran top. Como kendi sahından korner kullanırken altı pasla bir, merkezde beş, yayda iki oyuncu tuttu. Lazio altı pasla altı, merkezde üç, yayda bir oyuncu tuttu. Como altı pastan ve merkezden birer oyuncusunu ön direğe koşturup merkezdeki diğer oyuncularını altı pasa koşturarak orta açtı.